Gel şöyle şöyle yana dur.
Ben Hoca Nasrettin. 5 Aralık'ta yapılacak olan kan bağışına, Ülkü İlköğretim Okulu'nda yapılacak olan kan bağışına sizlerin hepinizi kan vermenizi bekliyoruz. Kan verelim, can verelim.
Harika. Bravo.
5 Aralık Perşembe günü Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda gerçekleşecek Kan Ver Canım Ol kampanyasına hepinizi bekliyoruz.
5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda gerçekleştirecek kan bağışına sizleri de bekleriz.
Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz. Kan ver, canım ol.
Herkese merhaba. 5 Aralık'ta Ülkü İlkokulu'nda Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda yapılacak kan bağışı için desteklerinizi bekliyoruz.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık'ta gerçekleşecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi destekleriyle beraber bekliyoruz.
Ülkü İlkokulu'nun Kan Ver Canım Ol kampanyasına hepinizin desteklerini bekliyoruz. Çok selamlar, çok sevgiler.
Merhaba. Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık'ta düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
Herkese selamlar. 5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz.
Merhaba. 5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda gerçekleşecek olan kan bağışı kampanyasına herkesi bekliyoruz.
5 Aralık Perşembe günü Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda düzenlenecek Kan Ver Canım Ol kampanyasına hepinizi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
5 Aralık'ta Eskişehir'de Ülkü İlkokulu'nda yapılacak olan kan bağışında tüm duyarlı insanları bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Merhabalar, ben Ufuk Talay. Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasını herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü Kan Ver Canım Ol kampanyasına hepinizi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü İlkokulu'ndayız.
Ülkü İlkokulu'nun 5 Aralık Perşembe günü Kan Ver Canım Ol kan verme kampanyasına herkesi bekliyoruz. Sevgilerimle.
5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda yapılacak kan bağışı için desteklerinizi bekliyoruz.
Merhaba, ben Hayrettin Yerlikaya, eski Sivassporlu futbolcuyum. Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık'ta düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kan bağışı kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutma, 5 Aralık Ülkü İlkokulu'nda.
5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'nda kan bağışı kampanyamızı bekliyoruz.
Ben Burak Akdiş, eski Galatasaraylı bir oyuncu olarak 5 Aralık'ta Ülkü İlkokulu'nda yapılacak kan bağışına herkesi davet ediyorum.
5 Aralık'ta Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda Kan Ver Canım Ol kampanyasına hepinizi bekliyoruz.
Merhabalar, ben Ali Lider. 5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlköğretim'de Kan Ver Canım Ol kampanyası var. Hepinizin katkılarını bekliyoruz. 5 Aralık Perşembe günü Ülkü İlkokulu'ndayız.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.
Eskişehir Ülkü İlkokulu'nda 5 Aralık Perşembe günü düzenlenecek olan Kan Ver Canım Ol kampanyasına herkesi bekliyoruz. Unutmayın, 5 Aralık'ta Ülkü'deyiz.